Leylek kardeş!
Leylek kardeş!
Leylek kardeş!
Leylek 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 kardeş, leylek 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 kardeş, leylek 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 kardeş, leylek kardeş. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Leylek kardeş.
Kayıp süt şişeleri.
Günaydın Ali amca. Bilgisayar dergisi geldi mi?
Erkencisin Nuri. Gazeteler geldi ama dergiler gelmedi. Hayrola, yine ne hediye veriyor dergin?
Yeni çıkan bir oyunu verecek de.
Heh, işin gücün oyun. Yarına gelir dergi ancak. Bugün ayın biri değil ki.
Ne olur erken çıkarsalar. Öğretmenimiz bile son güne kalmayın. Bir gün önceden bitirin çalışmanızı diyor.
Sen gel iyisi mi bana yardım et. Bak bakalım süt şişelerini nereye koymuşum.
İçeri mi bakacağım, dışarı mı?
Dışarıda yok. İçeri bak bakalım. Ben deminden beri bakıp duruyorum. Bulamadım.
Burada yok.
Dikkat et.
E, bu da değil.
Ah, yavaş.
Bu da değil.
Tamam oğlum tamam. Ee, bırak.
Nerede acaba?
Süt şişelerini kim bilir nereye tıkıştırdım. Ben de kafa mı kaldı? Yaşlanıyorum. Hiç ummadık bir anda çıkıverir görürsün.
Günaydın.
Günaydın Gül. Nereye sabah sabah?
Size uğrayacaktım. Süt için. Annem şişeleri kapının önüne koymuş dün. Bu sabah bulamadı.
Bak ne diyor Ali amca. Onlar da süt şişelerini bulamamışlar. Şişeler bir şeye mi kızmış acaba?
Ya ne demezsin. Geri dönüşüme gitmek istemiyorlarmış, saklanmışlar.
E olamaz mı? Her an biçim değiştirmekten sıkılmışlardır. Sen süt fincanını zırt pırt geri dönüşüme gönderir misin?
Ama o benim süt fincanım. Başkası kullanmıyor ki. Süt şişeleri elden ele geziyor. İçine yağ koyan da oluyor, kirli su koyan da.
Olsun. Yine de öğütülmekten sonra da eriyip kalıplara dökülmekten hoşlanan süt şişesi düşünemiyorum.
Çantanızı taşıyayım mı Zehra teyze? Ne güzel şeyler almışsınız yine. Nereden buldunuz bu kumaşları?
Çarşıdaki küçük kumaşçı dükkanı kapanıyordu. Hoşuma gideni aldım. Bak bu kumaş parçası küçük ama sana atkı olur istersen.
Nasıl? Yakıştı mı?
Hmm, mavi sana çok yakıştı.
Arzu'yu gördün mü?
Hayır, henüz evden çıkmadı.
Yo, sabah çok erken kalktı. Zar zor bir küçük peynir yedi, hemen dışarı çıktı. Sana gitti sandım. Hay Allah, meraklanırım şimdi.
Bugün herkese bir haller olmuş. Süt şişeleri de kayboldu.
Aman yavrum, kaybolan süt şişesi olsun. Çıkar bir yerden nasılsa.
Arzu nerede acaba?
Ben rüyamda bir sürü süt şişesi görmüştüm. Hepsi ağacın dallarına asılmıştı.
Ağaç mı? O sütü ne yapsın?
Bir şey yapmasa da biri altına süt şişelerini bırakmış olabilir. Ben rüyalarımda kayıp eşyalarımı bulurum hep. Düşümdeki gibi ağacın dalları süt şişeleriyle dolu.
Kendine gel arkadaşım. Şekeri fazla mı kaçırdın yine? İyi bak, ağacın dallarında da kökünde de şişe mişe yok.
Bakın ne getirdim.
Nereden buldun bunları leylek?
Aa!
Anneleri yok mu?
Yalnızdılar, ağlıyorlardı. Açtılar.
E dönüp gelir anneleri, getirmeseydin.
Aa, aç bunlar. Dillerini şapırdatıyorlar.
Siz yarım saat önce görecektiniz onları. Açlıktan nasıl da ciyaklıyorlardı.
Daha da mı açtılar? Nasıl yani?
Anlatılmaz. Görmeliydiniz.
Karınları doydu mu şimdi?
Sütü nasıl soluk soluğa içtiklerini bir görseydiniz. Şanslarına bir evin önünde süt şişesi vardı. Hemen doyurdum onları.
Aa, işte bulduk. Biz de seni arıyorduk leylek. Süt şişelerini sen yok ettin demek.
Bir şişe nasıl şişeler oluyor anlamıyorum.
Bizim kapıda iki şişe olacaktı. Yok oldu.
Sizin kapının sütünü almadım ki ben.
Demek ki başkalarına örnek oldun. Seni gören başkaları kapı önlerindeki sütleri topladı.
Oo, ne kadar suçlayıcısınız.
Süt şişeleri kanatlanırsa, evlerde yoğurt kalmazsa, dondurma yoksa yallanacak, sütlaç yoksa kaşıklanacak. Ay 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 şimdi ne olacak yavru kedi aç mı kalacak? Çıkın şişeler gizlendiğiniz yerden, problem var çözelim bir elden. Ay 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 şimdi ne olacak?
Sorarım size. Şimdiye kadar kaç kez oldu böylesi?
Ben hiç hatırlamıyorum.
Hatırlamazsın küçük hanım, çünkü olmadı.
Arzu'yu gördün mü Leylek? Torunum sabah evden gizlice çıkmış.
Mahalleyi boydan boya geçtim geçmesine de Arzu'ya rastladığımı hatırlamıyorum. Hmm, durun durun, bir ara gördüm onu. Koca bir çuvalı sürüklüyordu.
Bir çuval mı?
Bir çuval mı?
Bir çuval mı?
Delisin sen. O incecik kız koca çuvalı nasıl taşısın? Gözlerin bozulmuş senin leylek.
Düşündükçe daha iyi anımsıyorum. Evet evet Arzu'ydu. Alnından ter damlıyordu. Oflaya puflaya gidiyordu.
<gasps> Yardım etseydin ya.
Süt arıyordum yavrulara. Aklım fikrim onlardaydı.
Ben gideyim artık. Bakarsınız eve gitmiştir. Görürseniz büyükannem merak ediyor. Hemen eve koş deyin, olur mu çocuklar?
Tamam.
Boş bir kasan var mı bakkal? Şu kediciklere bir ev yapalım.
Öğleden sonra gel. Meyve kasaları boşalmadı henüz.
Bunlara biz bakarız değil mi Nuri?
Olmaz.
Yiyeceğini paylaşmayacağını biliyorum. Bir küçük paket sütünü onlar için gözden çıkaramaz mısın?
Ne tuhaf bir kızsın sen.
Aa, aa, aa!
Ay.
Şimdi çok iyi gördüm. Arzu.
Arzu'ydu geçen.
Arzu mu? Nerede? O mu geçti buradan?
Evet, rüzgar oldu vınladı.
Bir iş var bu kızın başında.
Bakkal amca, iki şişe süt verir misin?
<laughs> Bugün herkes aklını sütle bozmuş. Ben meyveli yoğurt istiyorum.
Süt yok Arzu. Süt şişelerimin hepsi kayıp.
Kaç şişeniz kayıp?
Bir kasa. Bir kasada on iki şişe süt var.
on sekiz şişeyi kaybettim. Sizin on iki, Sinem teyzenin iki, bizim bir, Güller'in iki şişe sütü kayıp.
Suçlu bulundu.
Suçlu değilim ben. Problem yazıyorum. Kayıp süt şişeleri problemi. Öğretmen hep ben size problem soruyorum. Şimdi siz problem yazın dedi.
İlginç. Kayıp süt şişeleri problemi ha? Hiç duymadım. Sen nasıl yazdın?
Önce şişeleri kaybettim.
Oo, şahane mantık.
Oo, şahane mantık.
Dur bakalım. Leyleğin aldığı kayıp sayılmaz. O kediciklerin midesinde.
Kaç şişe yani?
Bir.
Birini de ben içtim.
Bir kırık şişe de ben gördüm demin. Kaldırıma çarpmıştı ağzı.
Ee, kaç şişe kayıp şimdi?
Problemi sen yazacaktın Arzu. Biz değil.
Ee, e, evet.
Hadi şimdi sütleri getir Arzu. Mahallede problem yaratmayı başardın. Hepimizden yıldızlı bir aferin aldın. <laughs>
Süt şişeleri kanatlanırsa, evlerde yoğurt kalmazsa, dondurma yoksa yallanacak, sütlaç yoksa kaşıklanacak. Ay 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 şimdi ne olacak yavru kedi aç mı kalacak? Çıkın şişeler gizlendiğiniz yerden, problem var çözelim bir elden. Ay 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 şimdi ne olacak?